İlişkin vermiş olduğum bir ruhsat varsa lütfen ispat etsinler. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden gelen bir yazıda benim mücavir alanımın içerisinde bile olmayan bu yerin, benim mücavir alanımın içerisinde bile olmayan bu yerin sanki ruhsatını ben vermişim gibi bunun dedikodusu yapıldı. Bunu söylemek istiyorum. Benim mücavir alanımın içerisinde değil arkadaşlar. Benim imar sınırlarımın içerisinde de değil. Çalışma sahası olarak belirlenen yer benim mücavir alanımın sınırında çalışma sahası dediğimiz, yani esas taşı kırıp çalıştırılacak olan yer benim mücavir alanıma Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün sorduğu gibi 880 metre mesafededir. Benim imar sınırıma da 1600 küsur metre mesafededir. Benim yapılaşmama, benim imar genişlememe, yani benim imar genişleyecek, yapılaşma olacak. Yapılaşmalarıma eğer zarar verecekse, bakın ben eğer zarar verecekse bu taş ocağı bana gelen yazıya verdiğim cevap. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne verdiğim cevap burada arkadaşlar. Okuyayım. İlgi yazı ile Çevre Mersin Valiliği Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne Mersin. Bu ruhsat değil bakın, ben yazı, görüş. Ruhsat değil. Ruhsatı varsa getirin bana ispat etsinler. Kim ruhsatı var diyorsa lütfen getirsin, ispat etsin. Ruhsat, verdiğim ruhsat varsa. İlgi yazı ile Mutlu İnşaat Petrol Memleketi tarafından ilçemiz Kızıldağ mevkide 99.99 hektar ruhsatlı sahanın 23.06 hektar kısmında 2A grubu maden, kalker ocağı ve kırma eleme tesisi projesi için başvurusu yapıldığından faaliyet yapılmasında bir sakıncasının olup olmadığının bildirilmesi istenmiştir. Bunu sadece Mut Belediyesi'nden istemezler. Tarım İl Müdürlüğü'nden isterler, ormandan isterler, Kültür Müdürlüğü'nden isterler, Anıt Müze Müdürlüğü'nden, anıtlardan, yani DSİ'den, karayollarından, her türlü kurumdan yazı istenir. Bu bir yerde böyle bir şey varsa. Söz konusu projenin mevcut, bakın mevcut ve ileride yapılaşma sağlanacak olan alanlara zarar vermemesi şartı ile, faaliyetin yapılmasında bir sakınca yoktur demiş. Burada taş ocağının zarar verip veremeyeceğini, teknik olarak, bakın altını çizerek söylüyorum. Teknik olarak benim bir şey deme şansım var mı? Teknik olarak benim var mı yani? Ben ziraat mühendisiyim. Teknik olarak benim bir şey deme şansım yok. Ben şartlı demişim ki eğer zarar verecekse olmasın, zarar vermeyecekse olsun demişim. Ama her ne hikmetse bunu sanki Tamamen bizim üstümüzden ortakmış gibiyiz. Bir yerde taş ocağı varsa zaten ben ortakmış gibi, hep her taş ocağına biz ortakmışız gibi zaten bir şey var. Böyle kamuoyunda aslı astarı olmayan haberler yayınlanıyor. Duyurular yapılıyor. Ben bu aslı astarı olmayan bu tür iftiraları atan bütün kimse, herkese ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hepsine.